Bismillahirrahmanirrahim.
Kolay gelsin Hacı annem.
Sağ ol canım benim. Ne yapıyoruz şimdi biliyor musun? Hamur yoğurdum.
Hı hı.
Bazlama gibi hamur yoğurdum. Ama bazlamalık gibi hamurdan şey yapıyorum.
Hı hı.
Yuka yapıyorum şimdi şöyle. Yuka açacağım. Böyle. Şöyle bak hamuru şöyle yoğurdum.
Evet.
Bak görüyorsun değil mi? Maşallah şişti hamurum böyle.
Evet.
Maşallahı var hamurumun. Bundan bunun içine bir paket maya koydum. Başka bir şeye koymadım. Mayalı yoğurdum. Hani kalan da bir şey yapayım diye.
Hı hı.
Sade. Böyle açacağım yukayı. Açıyorum. Sen yapıyor musun böyle?
Ben yufka açmasını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Biliyorsun bilmediğimi. <laughs> Biliyorsun bilmediğimi.
Öğren kız.
Çok zor ya.
Arkadaşlar bugün aşağıda yapacaktık bunu. Bu kıza da şey yapacaktık. Makarna kesecektik erişte. Onu da o kadar çok soğuk var ki aşağıda. Çok soğuk var. Çok soğuk olduğundan ben bu hamuru yoğurdum, buraya koydum. İçlerini yıkadım. İçleri de yaban pırasası koydum içine. Dur öyle bir dur bakalım orada. Yaban pırasasıyla benim otlar, benim otlarım nereye gitmiş? Ha, hep gitmiş ya onlar. Yaban pırasasıyla kuş yüreği diye bir ot olur arkadaş. Arkadaşlar böyle hani gelincikten daha narin bir ot oluyor. Böyle kalp kalp. Şuraya ayırmıştım arkadaşlar. Benim arkadaş vardı biraz önce. O herhalde içine koymuş onları. Böyle dal dal ayırdım ne otu olduğunu size göstermek için. Bu da organik. Bahçeden topladım geldim. Bu otları da dün topladım, hazırladım böyle. Bunu şimdi böyle yapıyorum arkadaşlar. Kız böyle yapıyoruz. Şimdi böyle yapacağız.
Bu küçük oldu neden?
Hayır canım, küçük mü olur? Senin gözün şişmiş olmuştu ondan.
Ya ya. Ay evet.
Şimdi bunun içinde işte o dediğim yaban pırasası var. Ondan sonra başka ne var? Şu şeyler de dondurucudan çıkanlar öyle.
Hı hı.
Dondurucudan ıspanak çıkardım ya.
Hı hı.
Yaban pırasası. Ondan sonra kuş yüreği.
Hacı anne top top koysaydın ya.
Yok be, öyle güzel olmaz. Böyle güzel olur. Öyle bak sık sıkı, çok sıkı sarılıyor. O zaman güzel olmuyor. Böyle oldu mu çıtır çıtır olur.
Hmm.
Dağıttım. Çünkü ben böyle ediyorum hep. Böyle yaptığım için güzel oluyor. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada yağ hazırladım. Şöyle yağ yoğurt hazırladım. Yumuşak olsun diye. Şöyle içerisine serpiyorum. Şöyle. Sonra bunu üzerine de süreceğim. Bunun içine hazırladığım.
Bir tane yumurta koydum. Organik yumurta olduğundan bizim yumurtalar sapsarı oluyor maşallah. Şimdi bunu böyle dürüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapacağım bunları. Şöyle yapıyorum. Şöyle yaptım. Böyle. Bunu böyle doluyorum. Şöyle. Şu şekil yapıyorum arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Şimdi şuna geldi sıra.
Bu yapılmış.
Hangisi?
Bitmiş bir tepsi arkadaşlar.
O bitti de şimdi fırını çalıştıracağız hemen.
Bakar mısınız? Üstü çok güzel olmuş. Böyle pütür pütür.
O pütür pütürler eriyecek yağ onlar.
Hmm.
Onlar ne yağı? Tereyağı koydum içine. Güzel olsun diye böyle. Aa, kokulu kokulu olsun diye. Ondan soğuk olunca şeyde yoğurtlu soğuk olunca şey oldu.
Hı hı.
Bunu böyle de dürebilirim de normal ama ben bunu böyle karıştırıyorum. Daha çok öyle seviyorum. Onun için.
Hı.
Şöyle şimdi bunu ben biraz daha şöyle dağıtıyorum. Çünkü mayalı bu. Mayalı olduğu için biraz daha şişer. Şurada. Şu bak güzel oldu. Tam bir şey olacak.
Gördüğünüz gibi yağlara bakın. Pütür pütür.
Şöyle otunu şuraya koyayım.
Şurada daha üstüne şey yapılmamış.
Şuradan bezelerim de maşallah nasıl şişiyorlar görüyor musun?
Hı hı.
Mayalı olduğu için böyle oluyor arkadaşlar. Mayalıdan daha güzel oluyor. Böyle fas fas oluyor. Aslında pişirdiğimizde de birini pişirsek de öyle göstersek, çeksek de olurdu da hem yaparkana hem yapmışını hem bitmişini göstersek olurdu da. Onun için biz böyle yaptık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaş yaptı gitti bezeyi. Küçük yapmış.
Hani sen daha değişik bir börek yaptıracaktın.
Hı. Ha?
Börek.
O şeye mi?
Hı hı.
Ama onun misafiri geldi. Onu şey yapıyoruz böyle. Mesela bunu koyuyoruz düz düz tepsiye döşüyoruz.
Hı hı.
Ama bu onu şeye ununla, nitaştayla açıyoruz.
Hı.
Unla değil. O böyle çıtır çıtır oluyor. Her arasına, yukanın her arasına koyuyorsun baklava gibi.
Hı.
Çok aslında baklava yapsak ne güzel olur ya. Bir tepsicik yapsak şöyle küçücük hemen.
Hı hı.
Ne kadar güzel olur.
Ramazan'da.
Ramazan'da ben tatlı yemem Ramazan'da.
Aa hacı anne, ben iftardan sonra hemen tatlı ararım.
Hayır, hiç tatlı yemem.
Benim şekerim düşüyor.
Ben yemem çünkü ben başka şeyler yaparım. Ben öyle şekerli tatlı yemem. Ben başka şeyler yaparım.
Ne yaparsın mesela?
Ah, komposto yaparım. Yani öyle katı şeyli yemem. Hem komposto mesela makarnanın eriştenin yanında ne güzel olur.
Hı.
Değişik değişik kompostolar yaparım. Ben öyle baklava maklava yemem. Ben normal ne bileyim ben.
Biz öyle şey gibi değiliz ya. Mesela millet helva yer, her şey yer. Ben yiyemem onları.
Ben de helva yemem.
Hı?
Helva yedim. Ben de yemem.
Ben yiyemem işte. Komposta ben şey yaparım işte böyle. Şimdi zaten doldu zaten maşallah.
Evet.
İki tepsi. Şöyle yapıyorum. Bak tam şeyimiz de hepsi de iyi gelecek değil mi?
Aynen.
Hı?
Hı hı.
Şöyle. Bugün ay kaç?
11.
11 mi?
Hı hı.
Wow. Belli oluyor. Ayların öyle olduğu. Şunu hepsini atalım bari de şöyle. Bir daha bir daha. İç kalmasın böyle hazırlanmış içi sevmiyorum.
Hı.
Hazırlanmış koymuyorum. Bunu böyle bitirelim. Aa, yağ koyacağım birazcık içine. Biraz koyayım. Sonra üzerine de süreriz. Şöyle bir sıra koyuyorum zaten. Bak. Şöyle. Şimdi Hacıgil gelmeden pişer bu inşallah. Onlar çıktılar mı çıkmadılar mı bilmiyorum. Bugün ben gitmedim ya. Yukalar ince oluyor bak, görüyorsun değil mi?
Evet, çok güzel. Ben de böyle istiyorum. Açmayı.
Bunu bak ben şöyle de yapıyorum şöyle. <laughs> Şöyle de koyabiliriz şuraya.
Ha şey S.
Çünkü iki tane böyle yapalım buraya alsın diye bu şekil koymam lazım bunu. Birini de şuraya koyalım. Şunu da biraz şu şeyini şuraya çekelim. Şöyle hani birbirine bir daha hani tepsi koymayalım.
Hı hı.
Onun için şöyle yapıyorum hemen. Böyle yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Hemen bunu alıyorum. Şu şöyle şunu arasına koyalım. Telefon olmasın. Bu şekilde bunu koyacağız. Şimdi hemen bunu şey yapıyorum. Şöyle. Şey ya bunu o hazırladı, şeyi hazırladı ya biraz
Hı hı.
koyu yapsa iyiydi, su gibi yapmış şeyini, yoğurdunu. Çok az koymuş, süt gibi olmuş.
Hı hı.
Olsun. Yağı eriyince güzel olur onun.
Evet.
Yağ çok ya içinde.
Putur putur. Bunun üstüne şey ekelim mi acaba? Çörek otu eksek olur mu acaba ya?
Sen bir istersen birazını ek, istersen ekme.
Şey ya, çörek otunu ben sevdiğim için sağlıklı ya.
Hı hı. Siyah değil mi?
Onun için. Ha?
Siyah.
Siyah. Çörek otundan bilmiyorsun kız yoksa.
Siyah. Ha, susam çörek otu, evet aynı.
Susam çörek otu. Susam ayrı, çörek otu ayrı. Susamla çörek otu karışık da vardır benim bir yerde. Sade çörek otu da vardır. Çünkü ben seviyorum çörek otunu. Çörek otunun içinden geldiğim için herhalde.
Nereden çörek otu nereden alıyorsun kalitelisini?
Çörek otu ben çocuklar veriyor bana.
Hı hı.
Baharatçı ya bizim çocuklar. Gölhisar'dan gelir bizim. Gölhisar Çamköy'ünden. Çörek otlarım. Çörek otum, kimyonum. Çocuklar veriyor hep. Değirmenden çok güzel böyle organik oluyor.
Hı hı.
Şimdi bir de şey eskiki gibi değil böyle hani bir şeye yumurcak yumurcak karışmıyor ya.
Hı hı.
Çok güzel oluyor çörek otlar şimdi. Aman şeyler. Olmadı. Şimdi bu da oldu böyle arkadaşlar.
Bu da çok güzel.
Şimdi ne yapalım?
Hı hı.
Bundan ne yapalım? Bundan şey yapalım mı? Bundan ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şurada şey var. Dur bir getireyim.
Hı hı.
Şöyle tahinli şey şunu. Şunu ona çikolatayla tahinli yapalım.
Çikolatalı.
Bir de şöyle yapalım bundan.
Hı
Ha?
hı. Olur. Değişik.
Şöyle işte bundan. Şimdi ben hamurunu açayım.
Hacı anne şurayı masaya
İşte alacağım onu. Bunu şöyle dursun orada. Bir şey.
hamur var oranın içinde.
Olsun, hamur değil o.
Ha, şey bez.
Peynir çökelek. Şimdi ben bunu yapıyorum böyle arkadaşlar. Bence bunu hemen böyle kaba kaba yapacağım ben. İstersen şey yapalım. Kapatalım. Bunu çok şey açmayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle açacağım bunu. Bu da mayalı olduğu için.
Hı hı.
Bunu şimdi tersini çeviriyorum. Şöyle arkadaşlar. Buna biraz şeker ekelim. Şeker var ya. Bunu boyca mı koysak olur. Şöyle. Boycama.
Bunu az önce şöyle pişirdik de. Hemen şunu şöyle yapıyorum. Kat kat. Bunu şöyle yapıyoruz. Uzatıyoruz. Şöyle. Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bunu şöyle yapar da ucunu döndürtürürsek şöyle şekil yapacağız bunu. Ay bir tane hamur kalmış zaten. Bunu da bu şekil yapacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Bunun üzerine süreceğim. Sadece bunun üzerine şeker ekeceğim. Şey ekmeyeceğim.
Hı.
Başka bir şey koymayacağım bunun üzerine. Bu da bu şekilde.
Hı.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bundan yapacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.